Zincir marketlere sınırlama getirilecek. Küçük esnaf desteklenecek. Taslak halindeki düzenleme meclise sunulacak. Küçük ve orta ölçekli esnafın rekabet etmekte büyük güçlük yaşadığı zincir marketlere ilişkin yeni kriterler belirlendi. Elektronikten tekstil ürünlerine kadar satış yapan zincir marketlere ürün sınırlaması getirilecek. 1500 metrekareden büyük marketler hariç diğer marketlerde beyaz eşya, mobilya, kırtasiye ürünleri gibi ürünler satılamayacak.
Ev tekstili satamayacak. Elektronik, beyaz eşya, mobilya, kırtasiye, nalburiye, hırdavat. Bunun dışında tütün mamulleri satılmayacak.
Uzmanlar bu düzenlemenin tüketiciyi zora sokacağı görüşünde.
Ne yapacak tüketici? Gidecek buradan deterjanını alacak, peynirini, zeytini alacak, çıkacak gidecek bakkaldan tütün mamulü alacak, kırtasiyeye gidip kalem silgi alacak. Bu yoracak tabii insanları. Bu nedenle bu düzenleme tüketici lehine pek gözükmüyor. Şayet bizim ülkemizin esnafı kalkınacaksa biz bu külfete razı gelebiliriz.
Züccaciye ürünleri içinse metrekare sınırı olacak. Zincir marketlerin o bölgedeki nüfusa göre açılması da taslakta yer alıyor. Düzenleme son şeklini aldıktan sonra kanun teklifi haline getirilerek meclise sunulacak.